Burçin 4 kilogram elma ve 2 kilogram muz alıyor. Parasını ödeyip 3 lira para üstü alıyor. Burçin manava kaç lira vermiştir demiş. Şimdi bakın 4 kilogram elma. Elmanın kilosu 3 liraymış. O zaman 4 kiloyu 3 lirayla çarpacağım. 3 kere 4 12. 12 lira elmaların parasıymış. Şimdi bakın muzun kilosu 5 liraymış. 2 kilo muz alırsak o zaman ne olur? 5 çarpı 2 10 olur. Toplamda ödemesi gereken miktar ikisinin toplamı olan miktardır. 12 ile 10'u toplarsam 22 eder. Şimdi ne demiş bakın arkadaşlar, parasını ödeyip 3 lira para üstü alıyor. Şimdi bakın ödediğim miktara para üstünü de eklersem manava uzattığım para miktarını bulurum. 22 3 daha 25 eder. Ben manava 25 lira vermişim. Manav 25 lirasının 22 lirasını ürünün ücreti olarak almış ve bana 3 lira para üstü vermiş. Cevabım 25 olur. Uzattığım para 25 liradır. Cevabım Bedirne olur arkadaşlar. Sevgi 4 kilogram çilek, Seher ise bir miktar elma alıyor. Manava ikisi de eşit miktarda para ödüyor. Buna göre Seher kaç kilogram elma almıştır demiş. Bakın arkadaşlar, Sevgi 4 kilogram çilek alsın. Çileğin kilosu 4 lira. 4 kilo almış. O yüzden bunu 4 ile çarpacağım. Hani 4 kilo her kilo için 4 lira ödeyecek. 4 tane 4 olacak. 4 kere 4 16. Toplamda Sevgi 16 TL ödemiş. Şimdi bakın ne diyor? Manava ikisi de eşit miktarda para ödüyor. Yani Seher de 16 lira ödemiş. Bakın Seher'in ödediği miktarı buraya yazıyorum. Seher de 16 lira ödediğine göre ve kilosu 2 lira ise o zaman ben bunu 2'ye böleceğim ki kaç kilogram olduğunu bulayım. 16'da 2 8 kere var. 8 kere 2 16 eder. Çıkarıyorum. 0 kalır. Bakın 8 kilo almış. Cevabımız Edirne olur arkadaşlar. Anlamadıysanız lütfen aşağıda yorumlara yazın. Size daha ayrıntılı açıklayayım arkadaşlar. Bir toptancıdaki un çuvallarının her birinin kütlesi 15 kilogramdır. Bu toptancı 2 çuval un ile 1 çuval şekeri tarttığında toplam kütle 48 kilogram geliyor. Buna göre şeker çuvalı kaç kilogramdır? Bakın arkadaşlar, her bir un çuvalı 15'miş. Dolayısıyla 2 çuval unu öncelikle tartalım. 2 tane 15 olacaktır. 15, bir çuval, 15, ikinci çuval un. Bunları topluyorum. Toplamda 5 5 daha 10'un sıfırı elde var 1. 1'i buraya getir 2, 1 daha 3. Toplamda 30 kilo un varmış. Bir çuvalda şekeri eklediğim zaman 48 kilo yapıyormuş. Dolayısıyla bakın üçünün toplamından yani 2 çuval un ve 1 çuval şeker toplamından unu çıkarırsam geriye sadece şeker kalır. Dolayısıyla ben bütün toplamdan yani 2 un ve 1 şekerin toplamından unların toplamını çıkarıyorum. Toplam unu çıkarıyorum. 8'den 0 çıkarsa 8 kalır. 4'ten 3 çıkarsa 1 kalır. Demek ki şeker çuvalı 18 kilogrammış. Cevabım Edirne olur arkadaşlar.
Kilosundan şikayet eden Pelin'in şimdiki kilosu 68 kilogramdır. Bakın şu an 68 kilogram. Son 2 yılda 19 kilogram zayıflamıştır. Bakın önceki 2 yılda neydi? 19 kilogram daha fazlaydı. Buna göre Pelin'in 2 yıl önceki kilosu. Bakın şimdi 19 kilo zayıflamış haliyle bize kilosunu vermiş. 68 kilo zayıflamış hali. Dolayısıyla 2 yıl önce zayıflamamıştı. 19 kiloyu geri ekliyorum buraya. Pardon. Topladığımız zaman bakıyorum şöyle. 8, 9 daha 17'nin 7'si elde var 1. 1'i buraya ver 7, 1 daha 8. 87 cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Şimdi cevap anahtarı A diyor ama ufak bir yanlışlık yapmışlar. Cevabımız Denizli olacak. Emel en son bir ay önce tartılmıştı. Şimdi tartıldığında 27 kilogram geldi ve 3 kilogram almışım dedi. Emel bir ay önce kaç kilogram gelmiştir diyor. Arkadaşlar şimdi şu an 27 idi. Şu an 27 ve 3 kilogram aldığını söylemiş. Dolayısıyla biz bu 3 kilogramı bir ay öncesine geri gidip geri verelim. 3 kilogramı geri veriyorum. 7'den 3 çıkarsa 4 kalır. 2 aşağı iner 24 olur. Cevabımız Adana olur. Ahmet aşağıda fiyatı verilen kuru yemişlerden satın alacaktır. 3 kilogram üzüm ile 2 kilogram leblebi aldığında kaç lira öder demiş. Şimdi bakın 3 kilo üzüm. 3 kilo üzüm kilosu 5 liradan 3 ile 5'i çarparız arkadaşlar. 3 kere 5 15 lira öder. Ondan sonra 2 kilo leblebi. Bakın 2 kilo leblebi 2 liradan 2 çarpı 2 4 eder. Bakın leblebi için 4 lira. Üzüm için 15 lira ödeyecek. 15 ile 4'ü topladığım zaman toplamda ödemesi gereken miktar 19 liradır. Cevabımız Edirne olur arkadaşlar. 5 kilogram ağırlığında doğan bir buzağı her ay 2 kilogram almaktadır. Buna göre bu buzağı 6 ayın sonunda kaç kilogram gelir? Bakın arkadaşlar 5 kilogram doğdu. 5 kilogram cepte. Şimdi bakın 6 ay boyunca ikişer kilo artacak. Bakın 6 ay çizelim buraya. 1. ay, 2. ay, 3. ay, 4. ay, 5. ay, 6. ay. Her ay 2 kilo aldı bakın. Her ay 2 kilo aldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12 eder. 12 kilo daha aldı. Topladığımız zaman 17 yapar. Cevabımız Cedirne olur. Bakın bunu direkt şu şekilde de yapabilirsiniz. 2 kilogram. Kaç tane 2 kilogram arttı? 6 tane. Çünkü her ay 2 kilogram artıyor. 6 tane 2. 6 tane 2 demek 6 çarpı 2 demektir. Bu da 12 eder. 12 kilogram aldı. 5 kilo da doğmuştu. 12 5 daha 17. Cedirne. Bozuk bir tartı 2 kilogram eksik tartmaktadır. Bozuk olmayan bir tartıda Hakan'ın kütlesi 72 kilogram gelmektedir. Çantasıyla birlikte bozuk tartıya çıktığında bu tartı 77 kilogram göstermektedir. Şimdi bakın arkadaşlar. Hakan gerçek ağırlığı 72'ymiş zaten. Şimdi bakın bozuk tartıda 77 ama neydi? 2 kilogram eksik tartıyordu bu bozuk tartı. Dolayısıyla bu 77 değil 79 olmalıydı. Eksik olan 2 kilogramı buraya geri verdim. 79 kilogram. Hakan'ın kendi ağırlığı 72 idi zaten. Eğer ben bütün toplam ağırlıktan yani çantayla Hakan'ın kütlesinden sadece Hakan'ın kütlesini yani Hakan'ın ağırlığını çıkarırsam geriye çantanın ağırlığı kalır. 9'dan 2 çıkarsa 7 kalır. 7'den 7 çıkarsa 0. Gördüğünüz gibi 7 kilogrammış Hakan'ın çantası. Cevabım Bedirne olur arkadaşlar. Hakan marketin manav reyonunda çalışmaktadır. Meyveleri tartmak için aşağıdakilerden hangisini kullanır? Arkadaşlar biz meyveleri tartarken neyi kullanıyoruz? Tabii ki terazi kullanıyoruz. Cevabımız Adana olur. Hani ölçü kabı sıvıları ölçmek için kullanılır. Cetvel uzunluk ölçmek için. Şöyle uzunluk yazalım. Hesap makinesi zaten biliyorsunuz ki sayıları çarpmak, toplamak, bölmek için, matematiksel hesaplar yapmak için kullanılır. Tartmak için arkadaşlar terazi kullanılır. Cevabımız Adana. Bir lokantaya pirinç, bulgur ve nohut alınıyor. Alınan pirinç 25 kilogramdır. Bulgur pirinçten 6 kilogram eksiktir. Bakın arkadaşlar pirinç 25'miş. Bakın bulgur pirinçten 6 kilogram eksik. O zaman bundan 6 çıkaralım. Ne kalır? 25'ten 6 çıkarsa 19 kalır. Bakın 19 neyin miktarı? Bulgurun miktarı gördüğünüz gibi. Sonra diyor ki nohut bulgurdan 3 kilogram fazladır. Yani buna 3 eklersek nohutu bulacakmışız. 9 3 ile 12'nin ikisi elde var 1. Ekle buraya 2. 22 kilogramda ne varmış? Nohut varmış. Neyi sormuş bize? Lokantaya kaç kilogram nohut alınmıştır? Nohut 22 kilogramdır. Cevabımız Edirne olur arkadaşlar. Oya çocuğuyla birlikte tartıldığında kütleleri toplamı 68 kilogramdır. Oya tek başına tartıldığında kütlesi 57 kilogramdır. Buna göre Oya'nın kütlesi çocuğunun kütlesinden kaç kilogram fazladır? Şimdi önce çocuğunu bulmamız gerekiyor. Kaç kilo olduğunu. Şimdi şöyle yapalım. Bakın toplam kütleden Oya'nın kütlesini çıkarırsak çocuğun kütlesi kalır. 68'den 57'yi çıkarıyorum. 8'den 7 çıkarsa 1, 6'dan 5 çıkarsa 1. Bakın çocuk 11 kiloymuş. Anne 57 kiloydu. Aradaki fark nedir? Bakın bize ne diyor? Kaç kilogram fazladır? 57'den 11'i çıkarmam gerekir arkadaşlar. 57'den 11'i çıkaralım. 7'den 1 çıkarsa 6, 5'ten 1 çıkarsa 4. Cevap 46 olur. Aradaki fark cevabımız Edirne.